Ve diyoruz ki sen A mesleğini seçersen şöyle olursun, B mesleğini seçersen şöyle. Nereden biliyoruz biz bunu? O insanı hiç bilmiyoruz. O mesleklerin bu anki halini hiç bilmiyoruz. Mesela sıklıkla söyledim işte bana soruyorlar biyoloji okuyalım mı? Ben diyorum işi gücü bırak oku. Ama diyor ki etraftaki herkes diyor ki biyoloji okursan işsiz kalırsın. Şimdi herhangi bir meslek dalıyla ilgili bir iştiyakınız varsa, bir yola çıkacaksınız. O yolla ilgili kimden fikir almalısınız acaba? Mesela daha önce o yoldan gitmiş, kolunu bacağını kırmış olandan mı? Daha önce o yoldan gidip ayı saldırısına uğramış olandan mı? Yoksa daha önce o yoldan başarıyla geçip hazine bulmuş olandan mı? Eğer ucunda bir şeye ulaşacaksanız o yolda başarılı olmuş kişiye soracaksınız. Herkese sorabileceğiniz bir soru değil bu. Biyoloji okuyacak arkadaşlarım lütfen Aziz Sancar Hoca'ya sorsunlar. Bakalım biyoloji nasıl bir şeymiş. Herkese sorup da fikir alabileceğimiz konular değil bunlar. Ama hepsinden önemlisi hayatımızdaki mesleği, yolu, meşgaleyi, bizi ömür boyunca bize eşlik edip bizi götürecek olan şeyi seçerken bir insanın gerçekten ne istediğini biliyor olması çok önemli. Tekrar bu bağlamda şu andaki meşgalesi kendisine çok uygun olan arkadaşların bellerini görebilir miyim? Sen hiç el kaldırmıyorsun, sen değil mi? Gördüğüm kadarıyla en genç ekiptensin sen herhalde. Bir mikrofon alalım sana. Şimdi bu konu seninle ilgili olduğu için ben seni azıcık darlayacağım. İsim neydi önce bir tanışalım.
İsmim Hamza.
Hamza hoş geldin. Yaş kaç?
Üniversite sınavına.
Sorması ayıp olmasın.
Hocam on yedi on sekize gireceğim.
Ya bir alkış ya. Ben on yedi on sekiz yaşında böyle Açık Beyin programına geleceğim. Vallahi hayat bir farklı olur diye eminim.
Hocam internetten tanıştım sizinle.
Eyvallah.
Ben de üniversite sınavına hazırlanıyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Hocam tek bildiğim bir şey var. O da yirmi beş sene sonra insanlara kendimi yarar sağlayacak bir şekilde görüyorum ama ne şekilde yarar sağlayacağımı bilmiyorum.
Çok güzel. Çok güzel. İnsanlara yarar sağlamayı biraz açsana. Nasıl bir şey? Yüklerini mi taşıyacaksın? Hastalıklarını mı iyileştireceksin?
Hocam eee, daha çok konuşarak olabilir.
Ha, konuşarak ne konuşacaksın mesela?
İnsanların dertlerini dinlemek mesela, psikoloji okuyabilirim.
Ha, onlar konuşacak. Sen dinleyeceksin.
Bir çözüm üretmek, onların dertlerine deva olabilmek.
Mesela şu anda iyi bir dinleyici misin?
Evet.
Bunu geliştirmek de istiyorsun.
Evet.
Peki bunu hangi mesleklerde yapabilirsin sence?
Hocam şu an psikoloji gibi gözüküyor.
Başka?
Başka konuş dinlemek olarak mı?
Ha, call center.
Yok hocam, çağrı merkezi mi?
Telefon. E niye o da derdini çözüyorsun? Çağrı bak. Çağrı merkezini hemen gömdü ya.
Ama kişisel dert hocam.
Çağrı merkezi çok güzel. Benim hayatımdaki en önemli sorunları çağrı merkezindeki insanlar çözdü mesela. Mesela o niye havalı gelmedi o kadar sana?
Hocam benim daha çok dertlerini çözmek istediğim kişisel dertler. Hani o anlık dertler değil de daha çok...
Vallahi ben çok kişisel dertlerimi açıyorum onlara. Çok kişisel dertlerimi açıyorum onlara. Diyorum çalışmıyor diyorum diyor. Bu alet çalışmıyor diyorum mesela. Hemen çözüyor.
Ama hocam o sizin içinden çıkabileceğiniz bir dert. Yani anlık arayıp çözebiliriz.
Ya içinden çıkabilecek olsam niye arayayım call center'ı?
Hocam psikoloji.
Burada bir şey aslında bir şeyi böyle üzerine yavaşlamak istiyorum. Aslında bazen çoğu zaman yani hayallerimizi daha önce bildiğimiz yolları bizi oraya götürecekmiş gibi esnetiyoruz. Yani mesela psikoloji diye bir şey var. O hep böyle yapıyormuş gibi düşünüyoruz ama ne psikologlar var, aklın durur. Yani senelerce yirmi sene ormanda maymunlarla yaşayan psikolog var. İnan orada kimse konuşmuyor, kimse kimseyi dinlemiyor. Yani psikoloji oraya giden tek yol olmayabilir ya da o yol sadece psikolojiden geçmiyor olabilir. Bu muhabbeti özellikle seni darlayacağım dedim ya. Kalıplarla düşünmeyi bize hayal diye öğretiyorlar maalesef. Hayal kurmak biraz daha serbest bir şey. Ben şöyle bir şey tavsiye edeyim. on yedi on sekiz yaş çok uygun bu arada. yirmi beş sene sonra kaç oluyorsun? kırk falan, kırk beş falan. Ne güzel ya. kırk beş. Benden daha gençsin düşün yirmi beş sene sonra. yirmi beş sene geçse bile gençsin. Bir düşün kırk beş yaşındaki Hamza. Etrafında kimler var? Nasıl bir evde yaşıyor? Ne yiyor, ne içiyor? Gününü nasıl geçiriyor? Her gün yaptığı tekrarlı hareketler, rutinler neler? Efendim en çok kiminle görüşüyor? Hayatında böyle hayatından uzak tuttuğu, şimdi olan da o zaman olmayan neler var mesela? Yani başarılı ve mutlu bir Hamza nasıl bir hayat yaşıyor? Aslında hayal böyle bir şey. Şimdi bunu birçok arkadaşa sorduğumda kitleniyor doğal olarak. Şimdiye kadar böyle bir hayal kurmadığınızda hemen aklınıza bir film sahnesi gelip onu anlatmaya başlıyorsunuz. Bir tanesi vallahi şey dedi. Okyanus kıyısında kayaların üzerinde dev teraslı bir evim var. Dedim dedenin de mi böyle evi vardı? Nereden kurdun bu hayali? Mesela bu arzuları biz filmden, oradan, buradan, eşten dost, böyle eş dost da yok da. Yani bir yerlerden duyuyoruz. Halbuki bunlar hayalin bir parçası değil. Ben yıllar evvel bir arkadaşımla, yani senin yaşlarında hatta daha küçükken, e, büyüdüğümüz yerdeki bir parkta havuzun başında otururken ona bir şey söylemişim. İki sene önce tekrar karşılaştık, yani otuz sene sonra falan ilk defa görüşüyoruz. Dedi ki sen bugün böyle bunları yapacağını bana o zaman söylemiştin dedi. Dedim nasıl ya? Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey çünkü. Havuzun yanında otururken ne demişim biliyor musun ona? Ya ben yarın bir gün demişim, böyle insanları toplayacağım. Bir şeyler anlatacağım onlara. Kah gülecekler, kah ağlayacaklar. Ben sabahlara kadar konuşacağım. Demiş ki ne anlatacaksın? Bilmiyorum demişim. Kime anlatacaksın? Bilmiyorum. Hadi lan demiş o da. Olur mu öyle şey? Fakat kendimi bildim bileli hep bunu hayal ettim. Yani birileri olacak, ben de bir şeyler anlatacağım. Bir şey anlatmak için de bir şey öğrenmen lazım. Mesela akademi geldi ya bana. Tamamen denk geldi. Dedim konuşuyor muyuz? Evet dediler. Girdim ben dersle başladım, kesmedi. Bugün buradayız işte. Hayal böyle bir şey. Yani kendini iyi hissedebileceğin, senin frekansına uygun, şimdiye kadar getirdiğin yapılanmaya uygun. Bak o zaman ister psikoloji, ister astronomi oku, ister bir çağrı merkezinde çalış, ister ne bileyim işte belediyede temizlik görevlisi ol, ne olursan ol.
İşi kendine göre yapacaksın. O seni farklı kılacak olan şey olacak. Ama işte biz maalesef bir kere bile gençlerimize demiyoruz ya, canın ne istiyor? Bugün içinden ne geliyor? Değil mi? Senin ruhun ne çekiyor yani, biraz onu yapalım diye sormadığımız için sen de haklısın. Bugünden itibaren söz mü? Günlük uğraşıyor musun bu hayalle?
Hocam bundan sonra söz.
Her gün bir idman yap böyle beş dakika.
Her gün yüzde bir daha iyi olmaya çalışacağım bu konuda.
Ha, aynen işte o zaman ne oluyor? yüz gün sonra iş bitiyor. Kümülatif toplamdan hiç anlamam bu arada.
Hayır hocam, bir senedir.
Ama yaklaşık olarak öyle bir şey oluyor. Sağ ol, ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bir arkadaşım daha var. Bir mikrofon alalım buraya.
Merhabalar, İsmim Havva Nur.
Merhaba. Havva Nur, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Ben öğretmenim. Ee, dört yıldır aktif olarak çalışıyorum.
Oo, eyvallah.
Öğrencilerime sınıfa ilk girdiğimde sorduğum soru şu. Bana ilk önce isminizi, daha sonra hayallerinizi söyleyin.
Bir alkış. Bende bu yoktu mesela.
Ee, çocuklar hani ilk önce öğretmenden şunu bekliyorlar. Ee, babanızın mesleği ne, nerelisiniz veya işte nerede oturuyorsunuz gibi. Ben çocuklara diyorum ki hiçbir şekilde merak etmiyorum, zaten öğreneceğim. Ben sizi hayallerinizle hatırlamak istiyorum diyorum. Sonra işte onlar zannediyor ki hayali bir meslek. Sonra kendi hayallerimden bahsediyorum. Hatta böyle absürt hayallerden bahsediyorum. Hani şunu istiyorum, bunu istiyorum diye. Onlar da açılmaya başlıyor. Ee, daha sonra işte dersin sonunda diyorum ki hepinize çok güveniyorum. Hepinizin arkasındayım. Sizin gözleriniz ışıl ışıl. Siz bu hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Ve benim de en büyük hayalim öğrencilerimin o hayallerini gerçekleştirdiğini görmek. Yani onları ileride yirmi beş yıl sonra.
Sınıf değil, dolum istasyonu yemin ediyorum.
<chuckles>
Ver gazı, ver gazı. Vallahi süper.
Ee, e, yazılı sorumun biri de hocam. Bir tane yazılı sorusu, ilk yazılı sorusu genelde bu oluyor. Son soru on ya da yirmi puanlık. Hayalleriniz neler? Bonus soru.
Vallahi tebrik ediyorum.
Diyorum ki hayalim yok hocam diyenlere akşam eve gidip uyumak senin hayalin olsun diyorum.
Peki meslektaşlarınız adına bir şey sorsam.
Evet.
Birçok meslektaşınız bunu yapmıyor. Bunu yapmak çok mu zor?
Çok kolay hocam ve çok güzel.
Neden yapmıyorlar sizce?
Çünkü onlar yani belli bir kalıpta yetişmiş olabilirler hocam.
Alışkanlığın dışına çıkmayı düşünemeyen insanın böyle bir şey yapması imkansız değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Ben bu arada aynı sizin gibi bir öğretmen yüzünden biyolog oldum. Onu da söyleyeyim yani.